Ne istiyorsun kızım?
Anne şu mavi bebeği versene bana.
Barbie bebek mi?
Evet.
Aa, deniz kızlı Barbie bebek.
Bunu alsana. Bunu alsana.
Hangisinden istiyorsun?
Ben.
Barbie deniz kızı bebek gelmiş.
Bunu alsana. Bunu alsana.
Bundan mı?
Evet.
Fiyatına bakalım önce.
Yirmi beş kuruş. Çok güzel.
Çok güzel. Bak bir de burada Elsa varmış. Bu Elsa mı Anna mı?
Anne kaç kuruş bu? Bu kaç kuruş?
Bu kaç T L'ymiş? Fiyatı yazmıyormuş.
Bu kaç T L? Bu kaç T L?
Bakayım bunun fiyatı yazıyor mu? Bu Barbie deniz kızı altmış dört T L'ymiş.
Al.
Alayım mı?
Al.
Çok mu sevdin? Gerçekten mi? Bak burada poli bebekler de varmış.
Poli bebek al. Poli bebek.
Poli bebek varmış.
Poli bebek al.
Evet. Burada hamburger seti varmış.
Burada da.
Pizza seti varmış. Bu bebeğin adı ne? Kıyafet giydirme bebeği mi?
Evet.
Aa, bu bebekten alıp yazın parkta oynayalım.
Evet.
Bebek arabalı bebek.
İki.
Çok güzel. Burada da doktor seti varmış. Gördün mü doktor setini?
Benim bunu.
Sevmedin mi? Ama sevmediğin oyuncağı neden yere atıyorsun?
Telefon bu.
Ona boyum yetişmiyor. Nasıl alacağız?
Aa.
Kim bize yardım edecek? Bize yardım eden birini çağıralım.
Aa.
Kim verecek o poli bebekleri ya?
Şey verdim. E,
Yetişemiyorum ki, nasıl alacağız? Bak elim yetişmiyor. Onun için alamayız.
e, ben alırım. Benim kalem.
Hayır hayır, öyle alamayız.
Alırım.
Abiden yardım isteyelim mi?
Evet.
Şey, bize şu yukarıdaki poli bebeği verebilir misiniz? Kusura bakmayın. Evet. Aa, bak geldi. Teşekkür ederiz. Bakalım poli bebeğin üstünde neler varmış. Çok güzel parti elbisesi ve şey elbisesi varmış.
Kaç kuruş?
Okula gitme. Bakalım kaç T L'ymiş. Bu da yetmiş dokuz T L'ymiş. Kesinlikle alıyoruz. Çak.
Hadi al.
Hadi arkadaşlar.